Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Saklıhan İnşaat olarak bugün sizlerle birlikte 2016 yılının ilk lansman toplantısını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yılın her ne kadar yarısına gelsek de hem proje adına hem hepimiz adına umarım hayırlı bir yıl olur diyorum. Bugün oldukça heyecanlıyız. Bu nedenle sürçülisan edersek şimdiden affola. İstanbul'un gözde yaşam merkezlerinden Beylikdüzü'nde yepyeni bir proje yükseliyor. Saklıhan İnşaat bilgisi ve birikimi ile oluşturduğu Saklı Vadi projesini sizlere sunuyor. Butik bir proje olan Saklı Vadi Konakları aile boyu yaşam, aile boyu konfor sloganıyla yola çıkmıştır. Saklı Vadi Konakları konsepti, mimarisi ve yeşil alanı ile geleneksel Türk aile yapısına göre tasarlanmıştır. Sürerken hem de komşuluk ilişkilerimizi yeniden kazanma fırsatı sunuyor. Önce insan odaklı bir proje yaparak konut olma özelliği taşıyan Saklı Vadi Konakları tüm evleri ya vadi manzaralı ya da site içerisinde havuz ve peyzaj alanına bakıyor.
İstanbul'un gözde yaşam merkezlerinden olan Beylikdüzü'nde yepyeni bir proje yükseliyor. Konumu ile çok kıymetli bir bölgede yükselen Saklı Vadi Konakları projesi yatırım olarak değerli olduğu kadar kira getirisiyle de önemli avantajlar sağlıyor. Ulaşım ve alışveriş konusunda Saklı Vadi Konakları geniş seçim olanakları sunuyor. Çağdaş bir yaşamın vazgeçilmez unsurlarını ince bir işçilik ile bir araya getiren Saklıhan İnşaat size İstanbul'un kentsel dokusu içinde ayrıcalıklı bir yaşam sunuyor. Bir yandan şehir hayatının tüm gereksinimlerine kolayca ulaşırken, bir yandan da size özel tasarlanmış bu alanlarda yaşamınıza doğadan gelen zarif bir dokunuş eklemiş olacaksınız. Şehrin merkezinde her tonun hakim olduğu bisiklet kullanımı ve yürüyüş için ayrılmış parkuru mükemmel peyzaj düzenlemesiyle Saklı Vadi Konakları'nda doğayla iç içe ve uyumlu bir yaşam sürmeniz adına her şey düşünüldü. Atatürk Havalimanı'na 15 dakika, E5 ve metrobüse yürüme mesafesinde denize 2 kilometre uzaklıkta ve Yeşil Vadi projesinin içinde yer alıyor. Etrafı AVM'ler ve hastanelerle kaplı. Saklı Vadi Konakları öyle özel bir bölgeye sahip ki rahatlıkla ulaşılamayacak hiçbir yer yok. İşte İstanbul'un son yıllarda yeni yaşam trendi Saklı Vadi Konakları Beylikdüzü'nde.
Saklı Vadi Konakları projesi, sosyal statü ve lüks anlayışın yeni yaşam merkezi. Modern ve geleneksel Türk aile yapısına göre geliştirilen Saklı Vadi Konakları. 2+1, 3+1, 4+1, 5+2 ve 6+2 dubleks daire seçenekleriyle göz kamaştırıyor. Saklı Vadi Konakları'nda iç tasarımdaki stilin estetiği yansıttığı projede kendinizi evde değil konakta hissedeceksiniz. Lüks daireler konfora önem verenler için en ideal bir yaşam seçimi olacak. Zorluk çekmeden karar verebileceğiniz bir ortam. Spor alanları ve havuzu ile sağlıklı bir hayat süren Saklı Vadi Konakları'nda biri açık, 2 adet kapalı yüzme havuzu, kapalı bay bayan yüzme havuzu, çocuk havuzu, spor salonu, fitness, 2 adet bay bayan ayrı Türk hamamı, 2 adet sauna, havuzbaşı sosyal tesis ve kafeterya, bisiklet ve yürüyüş parkurları bulunuyor. Saklı Vadi Konakları'nda güvenlik hizmeti huzurun 7/24 teminatı olacak. 295 adet konut, 29 adet ticari alan, 8 katlı ve 9 bloktan oluşuyor. Saklı Vadi Konakları'nda 295 daireye ait kapalı otopark bulunuyor. Saklı Vadi Konakları sadece bugünün değil, geleceğin yatırımı. Herkese, her zevke uygun farklı seçenekler sunan Saklı Vadi Konakları yeni adresiniz olacak. Geleceğini güvence altına almak isteyen herkese kaçırılmayacak bir fırsat. Saklı Vadi Konakları yaşama değer bir yaşam için sizleri bekliyor.
Efendim, şimdi Saklıhan İnşaat'ın emektarlarını sahneye davet edeceğim. Hazırlarsa beyler. Proje mimarı Serkan Akbaş, proje mühendisi Zeki Yalçınkaya ve konuşmalarını yapmak
Kıymetli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Hani bir söz vardır ya, mutluluk paylaşınca güzeldir. Biz de bu mutlu günümüzü siz değerli misafirlerimizle paylaşmak istedik. Bizim bu davetimize icabet edip yalnız bırakmadınız ve onurlandırdınız. Saklıhan İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı olarak ben Süleyman Günerhan, hepinize çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Bugün firmamızın yeni projesi olan Saklı Vadi Konakları projesinin lansmanı vesilesiyle birlikteyiz. Saklı Vadi projemiz İstanbul'umuzun Gözde ilçesi Beylikdüzü'nün en merkezi bölgesinde konumlanmıştır. Lokasyon olarak oldukça şanslı bir bölgede yatırım yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz. E5 ve metrobüse 10 dakika yürüme mesafesinde, denize sadece 2 kilometre, Atatürk Havalimanı'na 15 kilometre uzaklıkta ve Yeşil Vadi projesinin içindedir. Değerli arkadaşlar, bizim yaptığımız projelerimizde yeşil alana, sosyal donatı ve konfora çok önem veren bir firmayız. Saklı Vadi Konakları projemiz 18.800 metrekare alan üzerinde 9 blok olup 2+1, 3+1, 4+1, 5+2, 6+2'den oluşan toplam 295 adet konut, 29 adet ticari alan ve %67'si yeşil alan, sosyal donatı alanlarından oluşmaktadır. Proje içerisinde biri açık, ikisi kapalı, bir çocuk havuzu olmak üzere 4 adet yüzme havuzu, fitness, bay bayan ayrı 2 adet Türk hamamı ve 2 adet sauna bulunmaktadır. Konut satmıyoruz. Aynı zamanda bir yaşam ve bir konfor vaat ediyoruz. Ahirette iman, dünyada mekan derler ya, biz de diyoruz ki yaşanabilecek bir mekan. Konforuyla her yaşa hitap edecek bir mekan. Onu da Saklıhan ailesi olarak biz yapıyoruz. Saklı Vadi konaklarımızı 2017 yılının sonunda teslim ediyoruz. Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir soru. Biz Saklıhan İnşaat olarak şu ana kadar yaptığımız projelerimizi dizayn edecek şekilde düzenlediğimiz için 1+1'i genelde projelerimize koymuyoruz. Buyurun efendim.
Esen Şahin, emlakgazetesi.com. Ne zamana kadar geçerli olacak? Bir de ödeme seçeneklerini eklerseniz sevinirim. Ayrıca devamı gelecek denildi projelerin. Şu anda bir arsa stoğunuz var mı? Yani yakın dönemde dediğimiz mesela Eylül gibi tekrar sezon başladığında lanse edeceğiniz bir proje hazırlığınız var mı? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Evet, değerli arkadaşlar, bizim burada normal bizim metrekare birim fiyatımız 5500 TL'dir. Lansmana özel %10 iskont var. 5000 liradan biz satış çıkıyoruz. İlk 50 tane için geçerli bu. Ondan sonra fiyat değişecek.
Diğer sorunuza gelirse efendim, biz tabii ki Saklıhan İnşaat olarak duracak halimiz yok. Arsa stoğumuz da var. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Gerçekleşirse sizle tekrar bunları paylaşırız.
Arsa stoğunuz nerelerde?
Yine Beylikdüzü ve İstanbul içinde. Yabancıya satış söz konusu ama bizim projelerimizde genelde yabancıya pek satış bugüne kadar yapılmadı. Saklıhan Konakları örneği vereyim. Orada sadece 300 daireden 5 adet dubleks sattık yabancıya. Genelde bizim yatırımcı veya özellikle oturma amaçlı alan kitle olduğu için yerliye satışımız daha %98'ler civarı.
7-8 yılda 580 geçtiğimiz yıllarda 580 tane konut yaptınız. Önümüzdeki 5 yıl içinde 2500 tane konut hedefiniz var ve arsa stoğunuz var. Siz birazcık daha belirlensin ondan sonra anlatalım dediniz ama bu konuda böyle birkaç tane daha tüyo rica edeceğim.
Şimdi değerli arkadaşlar, bazı biliyorsunuz yatırımlar özellikle bizim inşaat sektöründe gizli tutuluyor. Bu konuda malum rakiplerimiz de olabiliyor. Onun için biten işlerimiz var, bitmeyen işlerimiz var, görüşmeler devam ediyor. Bu anlamda biz net bir nokta atışı söyleyemiyoruz. Ama böyle bir çalışmalarımız var. Bizim ilk 5 yıl hedefimiz 2500 konut. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle cevap vereyim. Bizim bölgede gerçekten Beylikdüzü'nün özellikle E5'in, yani bunu sınıf ayrımı yapmak için söylemiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. E5'in deniz tarafı olan bölgede hem eğitim düzeyi daha yüksek bir topluluk var, hem de arsa üretme şansınız yok. Bir taraftan Marmara Denizi kesiyor, diğer tarafta E5 kesiyor. Onun için bu tür bölgelerde yatırım yapmak her zaman hem yatırımcı için hem oradaki konut anlayışı için daha değerli kılıyor. Yine bu tür bölgelerde yapacağız. Benim şahsi fikrim şu, konut dediğin zaman 10 katı geçmemeli diye düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Bizim de şu ana kadar yaptığımız projeler 10 katı geçen projemiz yok. Çünkü doğal havalandırma dediğimiz evin içerisinde bir camınızı açmalısınız. 20 katlı, 30 katlı binalarda bunu açma şansınız yok. Tamamen mekanik havalandırmayla havalandırıyorsunuz. Bu da benim şahsi fikrim, pek konut için iç açıcı değil diye düşünüyorum.
Ve başarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, şimdi bu konuyla ilgili gerçekten bizzat ben şahsım ilçe belediyesi başkanıyla görüştüm. Özellikle bu konuyu dile getirdim. Kendisi de bu dönem içerisinde yapıp bitireceğini bizzat kendisi ifade etti. Ama biliyorsunuz Türkiye'de işler biraz zor gidiyor. Bu anlamda inşallah, çünkü çok ciddi bir proje o proje. Bizim kentin arkasında başlayıp ta denize kadar gidiyor. Yürüyüş parkurları bile orada var. Yeşil alan dediğiniz gibi bizim zaten kendi projelerimiz içerisinde yatay dediniz biliyorsunuz.
Bizim şu an Saklı Vadi konaklarında %67'si yeşil alan ve sosyal donatı alanı vardır. Biz %32.2'ye oturuyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Birinci sorunuz, bizim şu ana kadar arkadaşlar bu üçüncü büyük projemiz. Sunrise Residence Mimarova'da yaptığımız proje. O bölgede biz yatırım yaparken yatırımcıların çoğu girmedi o projeye. O bölgeye girmedi. Orada bir katma değer sağladık. Beylikdüzü'nde aynı şekilde Saklıhan konaklarını %100 birim yaptı. Bunu diyeyim. Saklı Vadi Konakları da aynı primi yapacağını düşünüyorum. En az %30-35 civarlarında peyzaj bittiği an yapar. Ondan sonraki de tabii piyasa şartları belirler. Diğer sorunuzda tabii değerli arkadaşımız böyle bir açıklama yapmıştır. Doğrudur. Dönem dönem inşaat sektörü bir talep konusunda bir yavaşlama hissedersiniz. Bunu yatırımcı hisseder. Bu anlamda ben ama Haziran'dan sonra açılacağını düşünüyorum.